Start verildi ve yarış başladı. Çıkıştan sonra sekiz numaralı Acuntay rakiplerinden iki buçuk boy gerisine düştü. Yarışın liderliğini dıştan gelen iki numaralı Sehar almaya çalışıyor. Bunu başarıp bir boy fark yaptı ikinciliğe. on üç numaralı Agah Bey girerken yarım boy geride iç kulvarda dokuz numaralı Baba Cavit üçüncülükte. bir buçuk boy geride on numaralı Baran Reis. Baran Reis'in hemen dışında. Beşincilikte on iki numaralı Kozmos var. Ortada altıncı sırada yedi numaralı Taşkent, bir buçuk boy kadar geride. İç kulvarda on bir numaralı Jafar var. Jafar'dan bir buçuk boy geride. Ortada beş numaralı Demir Duran. Onun yanında bir numaralı Akbedir. iki buçuk boy geride altı numaralı Neverland sırasıyla Safkanlar son sekiz yüz metreye girmek üzere. iki numaralı Sehar yarım boy farklı önde. on üç numaralı Agah Bey ikincilikte. iki boy geride iç kulvarda dokuz numaralı Baba Cavit. bir buçuk boy geride yedi numaralı Taşkent dördüncülükte. İçinde on bir numaralı Jafar beşincilikte. bir buçuk boy kadar gerisinde onun on iki numaralı Kozmos altıncı sırada son altı yüze girdi. Yanında on numaralı Baran Reis var. iki boy kadar geride. İç kulvarda beş numaralı Demir Duran, dışarıda da altı numaralı Neverland var. İçeride ise bir numaralı Akbedir. Taylar son dört yüz metreye giriyor. iki numaralı Sehhar'ı ortadan gelen dokuz numaralı Baba Cavit yakalayıp yarım boy farklı öne geçti. Onun dışına yedi numaralı Taşkent gelirken iki boy kadar geriden de altı numaralı Neverland atağa kalkıyor. Son iki yüz metreye girildikten sonra yedi numaralı Taşkent öne geçip bir buçuk boy fark yaptı. Dışarıdan altı numaralı Neverland'in atağı var, ortadan da on iki numaralı Kozmos'un iki boy farkla Taşkent lider, altı numaralı Neverland geliyor. yedi numaralı Taşkent kazanıyor. altı numaralı Neverland ikinci, sekiz numaralı Acuntay üçüncü, dokuz numaralı Baba Cavit dördüncü, on iki numaralı Kozmos da beşinci oldu. yedi numaralı Taşkent Vedat Abiş'le kazandı.